Kravatı kim emir verir diye.
Temel atma töreni Türk Kültür Merkezi e, Mehmet Akif Camii temel atma törenine hoş geldiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Sayın Egemen Bağış Bey, Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Büyükelçisi Sayın Hakan Olcan Bey, diğer büyükelçilerim, değerli Din Hizmetleri Müşavirimiz, Belçika Diyanet Vakfı Başkanı Sayın Profesör Doktor Halife Keskin Hocam, Anvers Başkonsolosum Sayın Mustafa Kemalettin Eruygur Bey, kıymetli misafirler, bayanlar baylar, Anvers Söğüt Mehmet Akif Camii temel atma törenine hoş geldiniz. Anvers öyle bir güne şahit oluyor ki el, ellinci yılın yani e, göçün ellinci yılına denk gelmiş olması, Anvers'e yerleşen ilk Müslüman Türk toplumunun açmış olduğu caminin temelinin atılıyor olması, Ve burada kendi bölgesinde, kendi şehrinde, yani Anvers şehrinde biz elli yıl burada olmamızdan dolayı kendimizi artık Anversli hissediyoruz. Anvers halkı olarak ilk kez bir cami açılıyor, temeli atılıyor olması bizler için tarihi bir gün. Yani Anvers Zöğüt'te yaşayan Müslüman, Flaman ve Belçikalı Türk topluluğu olarak böyle bir cami, kültür merkezinin temelini atmak bizleri ziyadesiyle onurlandırıyor. Burada böyle bir programda derneğin başkanlığını yapmak da benim için ayrı bir onur. Hepinize teşekkür ediyorum burada bizleri yalnız bırakmadığınız için. Bizleri yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ediyorum. Çünkü Avrupa Birliği'nde e, yaptığınız, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaptığınız çalışmalar bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Türkiye'nin bu derecede ileriye gitmiş olması sizlerin e, ve idarecilerimizin sayesindedir. Ben şimdi camimizle alakalı bir küçük bir e, anlatımda bulundum. Ondan sonra katılan misafirlere fazla e, bekletmek istemiyorum. Bildiğiniz gibi Sayın Bakanımız e, zamanı çok kısıtlı. Bizleri bu kadar kısıtlı zamanda olmasına rağmen yalnız bırakmayıp katılmış olması da ayrıca bir onur meselesi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ilk defa dernek olarak kurulan Mehmet Akif Kültür Merkezi e, yetmiş yedi yılında bu caddede, şu arkamızda olan boş alanda eskiden araba garajı ve e, boya yeri olarak kullanılan bir binayı satın almak üzere e, birinci e, ilk kat, ilk defa Belçika'ya gelen e, birinci nesil abilerimiz, ababalarımız, büyüklerimizin büyük özveriyle, büyük mücadeleyle Anvers şehrine katmış olduğu bu binanın artık e, elverişli hizmete açık olmaması, bizlere e, yeterli hizmette bulunamaması nedeniyle doksan iki yılından itibaren başladık. Top, buradaki yaşayan Müslüman Türk topluluklar olarak hadi bu camiyi yaptıralım, nasıl yapalım? Bildiğiniz gibi böyle e, halka hizmet veren yerler hemen karar verip ha, yıkalım ve yapalımla olmuyor. Çok mücadele verdi benden önceki dernekçilerimiz ve biz, öyle söyleyeyim. iki bin sekiz yılına gelindiği zaman dedik ki tamam, artık bu işin sonu yok. Durmak da yok. Bu işi yapacağız. Nasıl edeceğiz? Bütün müzakereleri yapacağız. Belediyeyle mücadele edeceğiz. Devletle mücadele edeceğiz. Bu işi başaracağız. Ve e, aynı zamanda da Anvers'te ilk defa Müslüman topluluk olarak bakanlık kararnamesiyle tanınan bu cami artık e, dönüşü olmayan bir yola çıktı. iki bin dokuzdan itibaren plan proje çizilmeye başlandı. iki bin on üç yılında bugün e, bizim açımızdan tarihi bir gün, bu toplum açısından tarihi bir gün, temel atma aşamasına getirdik. İnşallah e, açılışını da yapacağız. İnşallah burada hizmetlerimiz çoluğumuza çocuğumuza uyumlu ve bu Anvers halkına daha verimli bir toplum yetiştirmek üzere e, bizden sonraki idarecilerimiz de bunu sürdürecekler. E, böyle e, öyle kısa kelimelerle anlatılacak gibi değil bizim buradaki yaşadığımız olaylar ama burada da her şeyi de gündeme getiremiyoruz, her şeyi de konuşamıyoruz. Başka ortamlarda inşallah buluşacağız. Ben sadece e, hepinize, bütün Anvers halkına, Sayın Bakanıma ve katılan bütün misafirlerime özellikle teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadıkları için Sayın e, Diyanet Vakfı Başkanımız Sayın Halife Keskin Hocama da özellikle teşekkür ediyorum. Bu temelin ve bu inşaatın yürüyebilmesi için vermiş olduğu desteklerinden dolayı Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Bizlere e, burada bulunması bu bize de verdiği destek anlamındadır. O konuda da teşekkür ediyorum. Toplum olarak biz bu inşaatın altından inşallah kalkacağız ve e, son kez bir e, şahsa teşekkür edip ondan sonra e, sözümü bitirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçen yıl seçimlerde belediye seçimlerini kaybeden e, Sosyalist Partisi e, Anvers Büyükşehir Belediye Başkanı Patrick Janssens Bey bizim inşaatımızın hiçbir pürüzsüz, sorunsuz ve hiçbir e, takıntıya uğramadan projemizin e, kabul edilmesi ve inşaatımızın başlayabilmesi için elinden geleni yapmıştır. Ben de toplum adına kendisine özellikle buradan teşekkür etmeyi bir borç biliyorum ve hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için.